Bugün Tekirdağ Heybe Kuru Kahvecisi'ndeyiz. Burası Tekirdağ Meydan sanırım. Caminin karşısı. Ee, makinamız arkada hemen dükkanın yanında. Baca izni vermedikleri için üst katlardan da zaten şikayet problem. Şimdi içeriye makinamıza bakalım. Makinamız on kiloluk kahve kavuruyor. Arkada filtremiz burada. Kahve dumanında baca sıcaklığı iki yüz derece. Afterburner kullanılıyorsa bu üç yüz dereceyi bulabiliyor. Şu an e, filtre kapalı ve duman var. Yaklaştırın şöyle dumanı göreyim. Duman var. Açalım filtreyi. Filtreyi açtık. Şimdi şu duman caddeye doğru gidiyor normalde. Şimdi filtremiz açık ve iki yüz derece sıcaklık var. Dumanımız tamamen kesildi. Caddeye çıkan da herhangi bir şey yok. Şu anda kahve sıcaklığı yaklaşık iki yüz derece, baca sıcaklığı iki yüz derece. Normal elektrostatik filtreler altmış beş derecenin üstünde çalışmazken burada iki yüz derecelik bacada sıfır duman. Bir kapatalım abi. Şimdi duman çıkmaya başladı. Yine caddeye duman vuruyor artık. Tekrar açalım. Evet, dumanımız yavaş yavaş dağıldı.